Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir motif örneği göstereceğim. beş dakikada yapabileceğiniz çok basit bir model. Ee, ister kırlentlerde kullanın, ister battaniye yapımında kullanın. Bu sizin kendi e, zevkinize kalmış olan bir şey. E, ben bunu kırlent yapacağım. Size de bu modeli göstermek istiyorum. Özellikle de neon renkleri tercih ettim ben. E, sizlere de göstereyim böyle. üç renkten oluşuyor motifimiz. Siz de sevdiğiniz herhangi üç renkten bu güzel motifleri yapabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden önce hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk önce sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapalım. üç zincir çekelim ve toplam zincirle beraber on iki tane ikili trabzan oluşturmuş olalım. Böyle şimdi zincirle beraber sayacağım ben. iki oldu. üç, dört, beş, altı. Böyle on iki tane yapıp geri dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on iki tane çiftli trabzanımızı yaptıktan sonra sihirli halkamızı sıkıyoruz iyice. Evet, deliği şurada iyice küçültelim. Ve sonrasında kaydırma sistemiyle şu başta yaptığımız zincire doğru kaydıralım. Ve böyle kapatalım. Şimdi beş tane zincir çekelim arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Tekrar trabzan yapacağız arkadaşlar. Bu ipi de, şu kalan ipimizi buradan yürütmeye çalışalım. E, temiz çalışalım. E, temiz çalışırsak bizim için daha kolay olacak. Sonradan onları kaybetmeye çalışmak daha zor. O yüzden ben her zaman için böyle ipleri e, örerken kaybetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi yanındaki trabzana sırasıyla batacağız. Şimdi beş zincir çektim ilk etapta. Sonrasında iki zincir çekip yanındaki trabzanın tepesine batmış olacağız ve böyle kutucuklarımızı oluşturacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar gördüğünüz gibi geldim. Şimdi iki zincirimi çektim ve başta çektiğim şu zincirin kenarından böyle kaydırma sistemiyle burayı da tamamlamış oldum. Şimdi arkadaşlar bu rengimiz burada bitiyor. Biz burada ipimizi keselim. Diğer renge geçeceğiz çünkü.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben e, sarı lacivert ipimi alayım. Bu ipler e, ben e, tabii kendim seçerek aldım arkadaşlar. Eğer ki elinizde fazla kalmış ipleriniz varsa onları kesinlikle değerlendirmelisiniz. E, onları da kullanabilirsiniz. Renk uyumuna dikkat ederek kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi şu deliklerden birisinden geçirdim arkadaşlar. üç tane zincirimi çektikten sonra arkadaşlar her kutucuğa üç tane ikili trabzan yapmış olacağım. Şimdi göstereyim size. Zincirle beraber iki oldu. Şöyle üç oldu. Ve bir zincir çekiyorum. Üste alıyorum. Tekrar yan kutucuğa geçiyorum arkadaşlar. Bakın bu arada şuradaki iplerimi de aradan yürütüyorum. Şöyle göstereyim size tekrardan. Tekrar bir zincir çekiyorum, üste alıyorum, yan kutucuğa geçiyorum. Bir tane ikili trabzan, iki tane ikili trabzan ve tekrar üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir çekerek yan kutucuğuma geçiyorum ve böyle sıra sonuna kadar arkadaşlar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar gördüğünüz gibi geldim. Burada da tekrar bir zincirimi çekiyorum ve burada kaydırma sistemiyle tekrar birleştirme yapıyorum ve gördüğünüz gibi her kutucuğa üç tane ikili trabzan yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Sarı ipimize geçeceğiz. O yüzden şuradan bir tane zincir çekeyim tekrardan ve ipimi buradan koparayım. Şimdi diğer ipimizin rengine geçelim. Arkadaşlar burada da tekrar bu kutucuğumuzun içinde herhangi bir kutucuğun içinden başlayalım. Sarı ipimizi ilk önce şöyle alalım. Ben bir de şuradan sıkıştırmak istiyorum. Tekrardan bağlamak istiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle bağladım. E, videomu genellikle kısa tutmaya çalışıyorum. Eğer e, kaçırdığım herhangi bir şey olursa ve anlamadığınız herhangi bir şey olursa da mesaj bölümünden bana ulaşırsanız sevinirim. Gerekli açım, açıklamayı yaparım. Şimdi e, üçüncü rengi geçtik arkadaşlar. sekiz tane zincir çekiyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincirimi çektikten sonra e, diğer bir kutucuğa tekrar ikili trabzanla şöyle devam ediyoruz. Tekrardan şimdi burada dört tane zincirle. Eğer e, eliniz sık veya gevşekse ona göre ayarlayın arkadaşlar. Şöyle dört tane bana yeterli geliyor. Her kutucuğa ikili trabzanla geçiyorum. dört tane zincirle beraber. bir, iki, üç, dört. Tekrar diğer kutucuğa geçiyorum böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım ve dönelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Son şeyim kaldı. Yine dört zincirimi çektim ve burada kaydırma sistemiyle tekrar burada hop birleştirdim. Evet arkadaşlar, şimdi son sıraya geçiyorum. Biliyorsunuz, görüyorsunuz bir, iki, üç, dört ve beş sıradan oluşuyor. İnanın ki çok vaktinizi almayacak. Çok basit bir model. Hepinizin yapmasını ter, tavsiye ediyorum size. Şimdi burada üste alıyoruz arkadaşlar. Hemen bu kutucuğun içine bir tane çakma trabzan yapıyorum. Sonra üste alarak ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Sonrasında iki zincirimi çekiyorum. Tekrar üste alıyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir tane sonuna çakma trabzan yapıyorum. Tekrar üste alıyorum ve yan kutucuğa da ilk başlangıcında yine çakma trabzanla başlıyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. İki zincir çekiyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir tane çakma trabzanımızı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, göstereyim size şimdi. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Tabii ki birleştirecek isek, şimdi size birleştirmesini de göstereyim ben size. Ee, ondan sonra sıra sonuna kadar gelip bitim noktasını göstereyim size. Şimdi ilk önce tekrar alıyorum. Ee, üste alıyorum. Çakma trabzanımı yapıyorum. Sonrasında ikili trabzanımı yapayım. Umarım çekimi beğenirsiniz. Hani görünüyordur. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu tek birleştireceğim için şu taraftan birleştireyim. Arada bir tane yaprak bırakıyorum. Şu şekilde bir zincir çektim. Şurada yaptığımız zaten delikler var arkadaşlar. Yaprakların bulunduğu. Oraya hemen sık iğne ile birleştiriyorum ve tekrar bir zincir çektikten sonra tekrar bu üste alarak ikili trabzan yapmaya devam ediyorum.
Burada birleştirmiş oluyorum motifimi. Tekrar çakma trabzan yapıyorum. Tekrar üste alıyorum. Yan kutucuğa geçiyorum. Tekrar çakma trabzan yapıyorum ve yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane yapraklı birleşim oluyor arkadaşlar. Şimdi iki tane e, ikili trabzanı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Tekrar yan taraftaki yaprağa bunu birleştiriyorum sık iğne ile. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Üste alarak devam ediyorum tekrar iki tane ikili trabzan ve sonunda da bir tane çakma trabzan yaparak diğer yan kutucuğa geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde birleştirmiş olduk arkadaşlar ve sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, son bir kutucuğum kaldı. Onu da tekrar bitimini size göstermek için şuradan devam edelim. Çakma trabzanımızı yaptık. Şimdi ikili trabzandan e, ikincisini de yaptım. İki tane zincir çekiyorum tekrardan. Sonra tekrar ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Ve son olarak çakma trabzanımı yaparak motifimi burada hem birleştirmiş oluyorum hem bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Buradan yine kaydırma sistemiyle şuradan geçirdim. Bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motifimiz oluştu. Çok basit, çok da güzel oluyor. Renk uyumları tamamen size bağlı. Ee, istediğiniz renkte, dediğim gibi elinizde kalmış olan ipleriniz varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Ben özellikle bu renkleri elimde yoktu. Kendim aldım. Ee, ve böyle bir e, renk kombinasyonu oluşturdum. Ee, evimde kırlentimde kullanacağım bunları. İsterseniz ortasına küçük motifçikler de yapabilirsiniz. Birleştirmek için çok delikli olmasını istemiyorsanız. Ama ben yapmayacağım çünkü e, benim kırlentim saten. Aralarından satenlerin görünmesini istiyorum arkadaşlar. Umarım size faydam olmuştur. E, motiflerimi beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. E, İnşallah size daha farklı modellerde, e, daha farklı şekillerde, renklerde e, modeller göstermeye çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.